Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte gençler Minecraft'ın içinde bazı canlılar güncellenmiş, bazı canlılar değişmiş, bazıları ise yeni gelmiş. Bugün bunları göreceğiz ve normal dümdüz Minecraft dünyasında gezeceğiz aslında. Bazı canlıların da tipleri bayağı bir garip ha. Ya her biri ne kadar farklı da olsa hala oyunun en gelişmiş canlısı benim. Ve oğlum lan. Aa, yapamıyorum. Özelliğimi kaybetmişim. Gençler birazcık alerjim tuttu da. E'yi kaybettim. E gidiyor. Neyse şimdi videoya geçiyoruz. Hemen E'yi korumak adına <laughs> herkes yorumlara E yazabilir mi? Ben yapamıyorum şu an. Oğlum en önemli yeteneğimi kaybetmiş olabilirim. Her neyse şimdi gençler güncellenmiş Minecraft canlılarında ilkimiz... Ama oğlum bu harbi ayıp bak. Niye ayıp? Çünkü canım benim ne kadar sürecek bu? Ay, affedersin. Çok teşekkürler. Gelmişiz, misafiriz. Kim var kim yok bakacağız. Gelmiş bize vuruyorlar. Neyse neyse. Birazcık daha şu yemek serüveniyle uğraşmak istemediğimden hemen en başta bunu çözerim. O yap. Aa bak şurada fil var. Dur filin yanına gideceğim. Bir yılan bir fil. Neyseniz lan, çizgi filmden mi fırladınız? Ama filler zararsızdır. Binebiliyor muyum üstüne? Yok. Aa o. Aa ittirdi beni. Bak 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 bak, binmeme izin vermiyor. Boynuzları ot. Tamam tamam. <laughs> Lan tamam. Peki siz nesin? Ya oğlum ben kime baksam saldırıyor bana. Böyle ayıp ama bak. Bu arada bunlar akrep mi? Yo bunlar biraz... Bunlar ateş karıncasına benziyordu. Bu kadar büyük olur mu? Olmaz sanki be olur mu? Yani şu an her şey olabilir burada tabi. Neyse tamam. Kimin dost kimin bak. Ama bir şey diyeceğim, sen saldırmıyorsun. Bu sadece ittiriyor ya, tamam. Şaka yapıyor bize. <laughs> Kim dost kim düşman bilmiyoruz. Ama o keçiyi kurtaracağım. Oğlum kaç tane kovalıyor bunu? Tamam artık bana geliyorlar evlat. Yürü. Yürü özgürlüğe. Bak. Seni de benimle özgürlüğe itiyorlar. Bu özgürlüğe çok meraklı değil de bak. Hop pro parkur tamam. Şimdi madene bu şekilde inmek ne kadar doğru bilmiyorum ama bence burada bir şeyler bulabiliriz. Ama normal örümcek bulmayı beklemiyordum evet. Oo bak farklı bir şey bulduk. Ne bu? Oğlum mavi mağara örümceği diyeceğim, öyle bir şey zaten var. Yani bu mağara örümceği değil. Daha derin mağara örümceği. Oğlum bunun tipi güzelmiş ama ha. Baksana. Elmas Steve gibi duruyor. Aa mumya. Ben senin 3 filmini izle. Sen büyüyeceksin de şey mi yapacaksın? Bütün Mısır'a korku mu salacaksın? Tamam tamam. Ah Creeper canım, özlemişim. Şaka yaptım şaka öyle. Aa fare bile var. Al ekmek. Oğlum gelen giden saldırmaya çalışıyor. Böyle bir yere varamayız. Bir daha deniyorum. Bir daha denemeyeceğim. Bir fare diğer fareye demiş ki. Oğlum. Ne kadar garip bir duygu. Aa bak farklı birini buldum. Oğlum ilk defa düş... Aa dur. Tamam. Farelerden kurtulmuş olabiliriz. Merhaba. Bu maden köylüsü galiba ve elinde kazmayla geziyor. Herhangi bir takas yapamıyoruz. Ekmek alır mısın? Sanki beni takip ediyor gibi ama. Aa, bir saniye.
Ay özür dilerim. Tamam, vurmuyor ama beni takip etmesi bir garip. Bak bir tane daha köylü var. Aynı görevimi yapıyor. Bak o da peşimde. Sen de gel peşime. Bir şey diyeyim mi? Büyük ihtimalle bunlar bana yardım edecekler. Ama benim herhangi bir kazmam olmadığı için hiçbir yere vuramıyorum. Böyle vursam... Bak ay, yün var burada. Mesela gel bunu kır. Bunlar benden bir soğudular. Bu arada demir örümcek ne alaka? Harbi iron zırhlı örümcek geldi. Ama benim yumruklar tehlikeliymiş. Şuralardan bir umut. Böyle bir tane odun modun koymadınız değil mi? Bak kendi kendine buralara falan geliyor. Maden mi yapmaya çalıştı anlamadım. Bunlar bizi takip ediyor da. Bu arada vurduğum yere de vurmuyorlar. Öyle bir olay da yok. Oo bak mumyanın büyümüş hali var. Gezeceğimiz çoğu yer bu kadar diyecektim. Bak burada farklı bir yere gittik. Oy, yer altından biyom değiştiriyoruz. Ve evet, hayal et. Lava creeper. Wow. Güzel bir hesaplamayla çok rahat altından <laughs> kalkabiliyorsunuz. Aa tamam, bir yanlış hesap. Ben niye böyle yanıyorum ya? Gerçekten Nether'da gibi yanıyorum ha. Mesela deminki mağara ile buranın farkı ne? Wow. Oğlum yılanları severim ama senle bir hesabı kapatmanın vakti geldi. Git buradan. Git. Bir an kaybedeceğim zannettim ama bak çok büyük adaletsizlik var. Ufacık yılan bana bu kadar zarar vermemeli. Aa abi senin olayın ne? Aa bak bu artık bize filmlerden mi alıştırdılar? Nereden alıştırdılar? Baksana. Bu tipte giyinip de hani bir iş karıştırmayan bir adam var mı? Sen kesin bir şeyler yapıyorsun. Ne yaptın? Köyün büyücüsünü mü kaçırdın? Şimdi birazcık daha aydınlık yerlere gidelim. Mesela bak burada bir orman var. Tık. Atakan kes burayı. <laughs> Çıksaydı koydururdum. Yani bir ormana girmiş gibi bekliyorsunuz ama etrafta slime'lar falan var. Şimdi tam olarak buranın olayını çözmeden önce bir şey diyeyim mi? Bu slime'lar bir şeyin arkasında böyle bıraktığı, hani bir sürüngenin böyle bıraktığı iz gibi bir şey olmasın? Aa, çok hayal kuruyorum. O yılanın zehrini hala atamadım. <laughs> Şimdi ormanda herhangi bir yeni yaratık yok galiba ya. Aha bir şey bana vurdu. Al işte ormanda ne olur? Sivrisinek olur tabi. Yani dediğim şeyin nedenini herhalde anlamışsınızdır. Baksana abi slime'ların duruşu. Oo! Aa gözler de kırmızı. Bu oğlum gelen giden sal. Bak sineklere bak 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 bak. Bak bak. Henüz ormanda hayatta kalacak kadar güçlü değilmişiz de orman garip bir tehlikeli ya. Ve şöyle bir rahatsız edicilikleri var. Bunlar her türlü bizden hızlılar. Ama parkurumdan hızlı ol... Evet. Evet parkurumdan da hızlı. Oğlum. Kesin canı da fazladır. En gelişmiş şeyi de bana gelir.
Of çok güzel. Gerçekten sinekle teke tek attım ve kaybettim değil mi? Bir daha ormana gitmem. Abi bu sefer de bu taraflara doğru gitsek. Bak şurada ya bir düz köy var ya da bataklık var. Ama bir şey değil mi? Biz en güzel canlıları bataklıkta görürüz diyecektim. Sen ne kadar sevimli bir ördeksin. Ama bak bu niye saldırıyor buna? Suda bile rahat yok ya. Ördeğe bile salça oluyorlar. Gençler tekrar köye geldim. Şuradan biraz yemek alayım. Çünkü bataklıkta güzel şeyler yok. Hiçbir şey yok. Mecbur sivrisineklerin istilasına ya da saldırısına maruz kalıp buradan geçeceğim ama aynı yolları tercih etmeme kararım var. O yüzden şuradan gideceğim. Çünkü belki sinekler beni takip edip... Hani o 1v1 kapışmasını kaybetmesem şansımı denerdim de. <laughs> Ana siz kimsiniz? Sen maymunsun. Bak kaç tane gelmiş. Sen nesin? Aa bu tembel... Bak ona da vurdum senin yüzünden bak. Sen nesin? Oğlum. Aa bir şey buldum. Yeniyor. Ama yedirtmediler. Ne haber dayı? Seninle de çok karşılaştık ya. <laughs> Sinekler sağ olsun. Peki bu gardiyanlar kızınca vuruyor mudur bana? Büyük ihtimalle vuruyorlar evet. Wow, bir takım farklı. Ama gitmiyor. Oğlum atlar zebra mı olmuş? Zebralar mı at olmuş? Yok. Bunun atla alakası yok herhalde. Evet, bir de kılıç salladı bana ama. Tekrar baştaki filin yanına geldik ve ittir bizi, ittir. Evet gençler, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Evet, gelişen güçlenen canlılar buradan göç edeli çok olmuş. <laughs> Issız bir köydeyiz. Yan köy daha gelişmiş. Sanki buradan taşımışlar. Herhalde hayvanlar güncellenirken bunlar da köyü güncelledi. Ama çevreye çok iyi olmamış gibi. Neyse gençler, videomuz bu kadardı. Biraz dediğim gibi hastayım, halsizim. Zaten parlıyor muyum? Deli gibi terliyorum, anlamışsınızdır. Eğer gençler siz de bu mobların daha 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 gelişmiş versiyonunu istiyorsanız like atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.